Selamlar arkadaşlar. Bugünkü konumuz hastalık. Neden hasta olduğumuzla ilgili son dönemde pek çok dostumun soruları oldu. Ve soru olduğu zaman ve bir konuya yoğunlaştığımız zaman bununla ilgili bir çalışma yapma gereği duyuyorum. Daha önce de bununla ilgili yazılarım olmuştu. Şifalanma ve Fatiha'da da bahsetmiştim hastalıklardan. Ve negatif manipülasyonda da bazı sebeplerden dolayı anlatımım oldu. Şimdi genel olarak neden hasta olduğumuza bakacağız. Sebepleri üstünde duracağız ve nasıl kendimizi tedavi ederiz ya da ettirtiriz. Onun üstünde genel bir çalışma yapalım. Hastalık savunma halidir. İlk başta bunu bilelim. Savunma içinde olmaktır. Çünkü savunma korku ve güvensizlik demektir. Doğası sevgi olan bir varlık korku ve güvensizlik içindeyse hasta halde demektir. Şifa ise savunmasızlık halidir. Yani sevgi ve güven demektir. Savunma halinde olmak, varlığın kendisini tanımladığı dar ve koşullu alanda kendisini tutsak kılması ve bu alanda uyumsuz olduğunu düşündüğü deneyimi yaşamaya kendi kendine izin vermesidir. Yani sınırlılığı içinde ve korunma refleksi ile yaşamasıdır. Aslında bu varlığın duyduğu ve aksi halde zarar göreceği korkusuna dayalı sınırlılık ve onun yarattığı savunma, varlığın kendi potansiyellerinin çok altında bir hayat yaşaması demektir. Seven ve güvenen insan ise hayata, varoluşa kendisini esnek ve akışkan bir halde koyar. Katı ve belirli sınırlar ve engeller koymak yerine kendisini içsel ve dışsal olarak farklı, değişik ve yeni deneyimlere açık tutar. İşte her savunma refleksi aslında duygusal ve zihinsel olarak bir korkunun ifadesidir. Çünkü her savunma bizle korkuya ya da güvensizliğe yol açan şey arasındaki mesafeyi büyütecek ve aradaki duvarları kalınlaştıracaktır. Bu da kişiye kırılgan da olsa güvenlik ve sağlamlık hissi verecektir. Ancak bunun bedeli eksik, bölünmüş bir yaşam olacaktır. Örneğin, alerji bedenin aykırı ve tehlikeli olarak kodladığı bir maddeye gösterdiği savunma refleksidir.
Sadece alerji demeyelim, işte son dönemdeki virüs nasıl bedenlerimizin bir savunmaya geçtiğini biliyorsunuz. Zamanla o kadar çok madde tehlikeli ve aykırı olarak kodlanır ki beden hem bunları tespit etmek hem de savunma refleksi için çok güç harcamaya ve kişiyi zayıf ve uyumsuz kılmaya başlar. Bu bedenin bir anlamda savunma ve saldırı harcamalarına çok kaynak aktarmasıdır ki bu esasen gizli bir saldırganlığa ve şiddet eğilimine işaret eder. Aslında çok silahlanan devletlerin saldırganlık eğilimleri gibi o kadar nükleer silah işte. Çok silahlanan ve birçok maddeyi tehlikeli ve aykırı ilan eden beden de aşırı saldırganlaşır. Sonunda Covid'i öldüreyim derken bedeni yok ediyor işte. Ya da kanserli hücreler sonunda bedeni yok ediyor. Onlara karşı kanserin de neden çıktığını birazdan biraz daha bahsederiz. Ancak bunların sebebi genel olarak bütün hastalıkların sebebine karşı bedenin bir savunma hali var. Ve bu kodlamaların dışına çıkıldığı zaman da sonuç ölüme kadar gidiyor. Hasta kişilerin iyileşebilmeleri öncelikle kaçındıkları ve korkuyla korunmaya çalıştıkları içsel hallerini ve dinamiklerini farkındalık alanlarına, yani gün ışığına çıkarmaları ve onlarla helalleşmelerine bağlıdır. Bu nedenle kendimize sormamız gereken bazı sorular olabilir. Örneğin, duygusal ve zihinsel olarak yaşadığım hangi saldırganlığa izin veriyorum? Ya da hayata ve hayatıma dair neler bende korkuya ve savunmaya yol açıyor? Kabul edemediğim alanların oluşumu ve varlığında nasıl bir sorumluluğum var? Bilmemiz gereken şudur: her can, her yaşam değerlidir, azizdir. Ancak bu halde olması için, yani kendini değerli hissetmesi için hem kendinle hem de çevresiyle barış halinde olmalı ve manipüle olacağı ortamlardan uzak durmalıdır. Sevgi yaşanılanı sindirmeyi sağlar. Şimdi başlayalım yavaş yavaş organlara. Korku ise hazımsızlığa yol açar. Besinler ya da deneyimler. Besinlerle de deneyimleri yaşamamız aldığımız bu gıdalarla, enerjilerle devam ediyor.
İnce bağırsakta bileşenlerine ayrıştırılarak özümsenir. İnce bağırsak çözümler, ayrıştırır, ayrıntıları belirler. Biliyorsunuz orada da ikinci beynimiz var. Ve çok önemli, hayatın, bedenin yaşaması için ince bağırsak gerçekten çok önemli. Bunu artık hepiniz biliyorsunuz. Bu bölgedeki hastalık ifadeleri bu kişinin çok fazla analiz yaptığı ve ayrıntılara kapıldığı anlamına gelebilir. Yani analiz ve eleştiride bir aşırılık vardır. Özellikle Başak Burçları. Bu kişiler açısından şikayetçilik, eleştiricilik ve karamsarlık esas haldir. Bu da aslında korku içinde olduklarının göstergesidir. Bu korku da özünde var olma, yaşama korkusudur. İnce bağırsak dendiğinde akla ilk gelen hastalık ifadesi ishal olabilir. İshal istisnasız korkuya işaret eder. Kişi eğer bir korku hali içindeyse elde ettiği verileri çözümlemek yerine olduğu gibi kurtulmayı tercih ederek tümünden kurtulmak üzere boşaltım sistemini devreye alır. Bu durumda oluşan su kaybı suyun bilinci ve esnekliği ifade edişi ile de ilgilidir. Korku katılık ve darlık yarattığından şifası da esnemek ve genişlemektir. İşte bu nedenle bol su ishalin gerçek ilacıdır. Geçici ya da uzun süreli ishal kişilere korkularını görmelerini ve korkularını salmalarını işaret eder. Kusma da aslında ishalle aynı. O da aynı şekilde içimizdeki kötülüğü dışa vurmamızı sebep oluyor. Kalın bağırsak safhasında ise bu konuda çok şikayetçi insan var biliyorum. Sindirilemeyen besinlerin ve deneyimlerin suları emilmektedir ve sonra kalan atıklar atılmaktadır. Bununla ilgili ilk akla gelen hastalık ifadesi de kabızlıktır. Böyle başladık gidiyoruz. Kabızlık güvensizlik ve hırsla bağlı olarak saklamak ve biriktirmek ile ilgilidir. Artık bunu öğrendikten sonra sanırım kendimizi düzeltiriz. Daha çok da maddi korkularla bağlı olarak kendini güvende hissetmek adına biriktirmek hırsının yansımasıdır. Peygamberimize diyorlar ki Allah'ım sabır ver diye dua ediyoruz. Sabır istiyoruz. Sabır esmasıyla.
Diyor ki asla bir daha sabırla dua etmeyin. Çünkü sabır isterseniz sabır gerektirecek deneyimler üstünüze yağar ya da o frekansları, o tesirleri alırsınız. O yüzden afiyet isteyin. Afiyet demek ne demek? Güzel yemek içmek, boşaltım sisteminizi iyi çalıştırmak demektir. Afiyette olduğunuz zaman huzur içinde olursunuz. Bunu hayat ilkesi olarak edinin. İnanın böyle yaşayan insanlar çok mutlular. Devam ediyoruz. İnce bağırsak işlevi gereği bilinçle ilgili iken kalın bağırsak bilinçsizlik, bilinç dışılık ile ilgilidir. Bilinçsizlik ise cansızlıkla, ölülükle ilişkilidir. Lütfen bu konuda artık bunun neden olduğunu bildiniz. Kendinizi rahat bırakın. İçinize atmayın. Kendinizi öldürmeyin. Hayatta kalmayı seçin ve bedeninizin iyi çalışması için bedeninizi sevin. Her hücrenin bir ruhu var. Her organın bir ruhu var. Bunları anlattım. Her organın bir kalbi var. Her hücrenin de kalbi var. Aynı bizim bütünsel ruhumuz aslında sayısız milyarlarca ruhu yöneten bütünleşik bir ruh. Giderek yukarıya çıktıkça da bu ruhlar boyutlarda birleşiyor. Bu konuları anlattık dördüncü boyutta ve üst boyutlarda neler oluyor? Bizler neye dönüşüyoruz? Ama bedenimize baktığımız zaman mikrokozmozda makrokozmosun yansımasını görürüz. O halde bedenimizi bir evren olarak düşünün ya da kozmoz olarak düşünün ve onu iyi yönetmeyi hedefleyin. Devam edelim. Burada bir parantez açmak istiyorum. Herkesin kendi hayatından sorumlu olduğu ve kendi hayatının efendisi olduğunu artık kabul edelim. Bu nedenle de herkes en başta kanına ve suyuna sahip çıkmalıdır. Kan ve kristal videomu lütfen bir daha dinleyin. Kan yaşama sevinci ile isteğini, su ise bunun için gerekli bilinç ve esnekliği ifade eder. Kan yaşama gücü ve bilgisini, su ise varoluş muradı ve bilgeliğini ifade eder.
Aynı şekilde sindirimle ilgili bir diğer organ da pankreas. Hem sindirim için gereken enzimleri salgılar hem de insülin üretir. İşte düşük insülin üretimi diyabeti meydana getirir. Şeker sevgi ile ilgilidir. Bu arada su bütün evrensel sistemlerin ışık suyu diye bir olay var. Bunu da anlatmıştık. Bütün sistemlerin yaşam kaynağı su. Bizdeki görünümü kan. Devam edelim diyabete. Bu hastalık ifadesi nedeniyle kişi besinlerdeki şekeri bünyesine alamaz ve şeker idrarla birlikte dışarıya atılır. Şimdi lütfen şeker yerine sevgi sözcüğünü koyun. Aslında kişi yaşam deneyimleri içinden sevgiyi özümseyip varlığına dahil edemez. Şeker hastaları sevgi açlığı olan kişiler olarak dışarıdan ilgi ve sevgi beklerler. Ancak kişi vermediğini alamaz. Gerçi bu bütün hastalıklarda var. Değersizlik. Birazdan anlatacağız. O nedenle bu kişilerin öncelikle sevmeleri, sevgiyi vermeleri gerekir. Şeker hastalarının şifası bir evcil hayvanı çok sevmeleri veya çocuklarla, yaşlılarla karşılıksız sevgiyle ilgilenmeleridir veya koşulsuz birilerini sevmeleridir. Karaciğer en mucizevi organlarımızdan biridir. Hücresel yapısı kendi içinde farklılık gösterir. Adeta iki ayrı yapının bütünsel bir organıdır. Karaciğer öncelikle enerji bankamızdır. Besinlerden elde edilen enerjiler burada saklanır. Aslında enerji santralidir. Çünkü bedende elde edilen enerjilerin hemen tamamı burada üretilmektedir. İnsanı hayvan ve bitkiye bağlayan yapıdır. Amino asitleri parçalarına ayrıştırır ve yeniden birleştirir. Böylelikle insan ve bitki hayvan proteinlerinin birbirlerine bağlanarak bir devamlılık halka meydana getirmelerini sağlar. Ve bir arınma ünitesidir. Hem dışarıdan alınan hem de bedenin kendisinin ürettiği tüm zararlı maddeler burada etkisiz hale getirilir. Karaciğer hastalık ifadeleri öncelikle kişinin kendisi için neyin yararlı neyin zararlı olduğu konusunda karışmış olduğuna, ayırt etme ve değerlendirme yeteneğinin zayıflığına işaret eder. Karaciğer hep aşırılıktan dolayı rahatsızlandığından kişinin kendi içinde bir uyum ve dengeden yoksul olduğunu anlarız. Bu durumda genellikle kan pıhtılaşması sorunu da devreye alınarak kanamalar gündeme geldiğinden hasta kan yani yaşam gücü kaybetmeye başlar. Ve bu kişi zorunlu olarak yoksunluğu, sınırlılığı, az deneyimi yaşayarak öğrenir. Karaciğer, kalp ve beyinden sonra en zeki biyolojik bütünlüktür. Burada neden soruları gelebilir? Yine karaciğerle ilgili. Karaciğerin rahatsız olmasının sebeplerini arıyorsak şu soruları kendimize sorabiliriz. Neyi ve neleri uygun değerlendiremiyorum? Benim için zararlı olan, yararlı olan neyi neleri ayırt edemiyorum? Aşırıya kaçtığım şeyler neler? Köklerimle bağım ne durumda? Ailemle, genetik bağlarımla. Çokluk ve sanallık içinde durumum ne? Sade ve berrak hayatımda neden olamıyorum? Düşüncelerim ve inanışlarım beni destekliyor mu? Yoksa zayıf mı düşürüyor? İyimser, uyumlu, sevinçli, canlı mıyım? Yoksa karamsar, neşesiz ve cansız mı? Bu arada bu ses ve videomda faydalandığım kaynaklar Tayra'nın akışlarından ve kendi deneyimlerim, kendi sonuçlarımdandır. Buna göre bir çalışma yaptım. Bazen de spontane açıklamalarım olacak. Kalp atışı bizim irade ve isteğimizin dışında kendiliğinden otomatik olarak gerçekleşen bir süreçtir. Kalp istemsiz çalışır. Kalp atışlarının bir ritmi, uyumu vardır. Beyin akıl yoluyla aslında uyum değil hükmetmek peşinde olup dışsal etkilerle ilgiliyken kalp uyumla ve insanın içsel doğasıyla ilgilidir. Hisler ve sezgiler insanın derinlikleri ve kalple ilgilidir. Kalp biyolojik robot bedenimizin merkezidir. Canın ve bilincin kendisini gösterdiği yer kalptir. Kalp iki parçalı ama bütünsel yapıdır. Sevgi ve birliğin de sembolüdür. İşte hayatlarında duygularıyla ve sevgiyle ilgili zorlanımlar ve sıkıntılar yaşayan ve hislerine güvenmeyen insanlar, hele de esas olarak akıl odaklı yaşamaktalarsa kalp hastalıklarıyla kalplerini işitmeye mecbur kalırlar. Aslında kalp hastalıkları insanın odağını beyinden alarak kalbe yoğunlaştırır. Yani maddeden Maneviliğe ya da ruhsallığa, sevgiye. Kalp hastaları yaşayışlarını yeniden düzenler, yani his ve sezgi esaslı bir yaşama odaklanır. Kalpten uzaklaşıldıkça ve kalp taşlaştıkça kalp damarları da daralmakta ve sertleşmektedir. Güç isteklerinin pençesinde sürüklenenler kalplerinden olurlar. Yüksek tansiyonda bastırılmış ve engellenmiş saldırganlıkla bağlı olarak kalp krizini tetikler. Kalple ilgili olarak şu sorular sorulabilir. Beynim ile kalbim, düşüncelerimle hislerim uyum ve denge içinde mi? Yaşayan ve akan bir canlı mıyım yoksa donuk ve katı mıyım? Evet arkadaşlar, devam edeceğiz.